Mesela Kur'an'da ayette geçiyor, diyor ki işte kafirleri bulduğunuz yerde öldürün.
Hı, evet.
Şimdi buna benzer bir iki ayet var. Bunu bana dediler, ben hemen diyorum ki bunun bir iki ayet öncesini ve sonrasını oku.
Tabii.
Bir iki ayet öncesini ve sonrasını bütün o ifade geçen yerden okuduğunuz mu anlıyorsunuz ki sizinle savaşanlarla, Allah yolunda size savaş açanlarla savaşın diye geçiyor.
Tabii. Ama saldırgan taraf siz olmayın diyor.
Tabii saldırgan, evet.
Orayı okumuyor.
Ve hatta Kur'an'da şimdi bu son yazdığım makalelerden biri haklı savaşla ilgilidir. Kur'an'da geçen konulardan biri, daha doğrusu haklı savaş literatüründe iki temel başlık vardır. Bir, savaşın haklılığı. Yani açarken nedeniz haklı. Sırf haklılık bununla da bitmiyor. Siz diyelim haklı bir şekilde savaş açsanız haklı bir şekilde de sürdürmeniz lazım. Kur'an'da ikisiyle ilgili de malzeme var. Karşı taraf saldırmadan saldırgan olup savaşmamak da geçiyor. Karşı taraf barışa yanaşırsa savaşta ısrarcı olmamak veya savaşta aşırıya giden de olmayın şeklinde savaşı yürütürken de ölçüye, yani haklı bir şekilde savaşı açmakla kalmamak, savaşı haklı bir şekilde yürütmeye çalışmakla ilgili de Kur'an'da malzeme var.
Tabii.
Hatta şunu da belirtmek lazım. Kur'an'da savaşta öldürmenin serbest olduğu geçmesi Kur'an için bir eksiklik olur. Niye? Çünkü Kur'an bir yerde öldürmeyi yasaklamış. Yarın öbür gün ümmetten bir çıkartır diyebilir ki Allah bana öldürmeyi yasakladı, ben savaşmayacağım. Çoluk çocuk öldürmeye gelen öldürmeye gelenler olabilir. Siz o zaman ben onu sadece yaralamaya kalkarım, işte öldürmem yasak falan diyenler de çıkabilirdi. O yüzden aslında eğer ki Kur'an her şeyi açıklayan kitapsa, mufassalsa, Kur'an kendisini zaten mufassal, teferruatlı kitap olarak nitelendiriyor. O zaman Kur'an'da zaten insanların savaşta öldürebileceğinin geçmesi gerekiyor.
Evet.
O olmazsa bir eksiklik olur.
Tabii.
Fakat onu da geçerken yanlış anlaşıldı diye Kur'an her seferinde savaş açanlarla, saldırgan olanlarla Allah yolunda savaşmak, orada öldürmekten çekinmemek, gerekirse öldürmek geçiyor. Ona rağmen eğer ki onlar barışa yanaşırsa savaşta ısrarcı olmamak, savaşı yürütürken de aşırıya gitmemek hepsi geçiyor.
Tabii.
Bir baktığınızda aslında bir haklı savaş teorisi açısından Kur'an'da muazzam bir tablo sunulmuş. Hem o pasifizmin insanı küçük düşüren, çoluk çocuk öldürürlerse öldürsünler bana ne diyen, hani böyle bazıları pasifizmi hali bir şey olarak sunar da bana göre küçüklüktür. O küçültücü tavrı yok. Diğer tarafta Kur'an'da politikada, dünyada siyaset sahnesine egemen olan political realism, yani siya, ger, siyasi gerçekçilik diyebileceğimiz bir akımdır. Sırf devletlerin menfaatleri için hareket etmesi. Yani devletlerin menfaati için her türlü hareketi meşru görmesini e, kutsayan bir anlayış var günümüzde. Son birkaç yüzyıldır dünyada. Ha, Kur'an buna da geçit vermiyor. Sizin menfaatinize olsa bile saldırgan bir şekilde savaş yapmamanızı geçiyor.
Tabii.
Fakat bu nasıl anlaşılıyor? Sizin demin dediğiniz şeydi. Ayetin başını sonunu ve Kur'an'ın bütünlüğünde ona bakarsan bu açığa açık.
Tabii.
Tek bir ayeti cımbızlayıp bakarsan Allah'ın kaderle ilgili insanların yaptığı fiillerin burada önemli olduğunu söyleyen ayetlere bakmazsan, insanların yaptıklarından mesul olduklarını fiillerinden bakmazsan, sadece bir ayeti cımbızlayıp da bakarsan, onu da hele hele de bir yanlış meallerle bakarsan anlayamazsın. Tabii ki bu Kur'an'ı bütünlüğü içinde anlamak en önemli. Kur'an okumadaki metottur.
Evet. En önemli işte bakın. Buradan mesela bu yani en büyük mesele en büyük mesele zaten Kur'an'dan başlamama meselesi.
Ama tabii başta Kur'an'ı okumak. <laughs> Yani Kur'an'a, Kur'an'a, hele bir Kur'an'a gelsinler de sonra Kur'an'a. <laughs> Bir milleti kertenkele öldürmenin sevaplarından kurtarabilirsek oraya gelirken.
Evet. Doğru.